İçinizdeki çocuğa bağlanma meditasyonu. Bir sandalye ya da koltuğa rahatça oturmakla işe başlayın. Ve sizi çevreleyen her şeyin tam anlamıyla farkına varın. Ortam gürültüleri, bulunduğunuz mekanın sıcaklığı, odadaki kokular, sonra bedeninizin oturduğunuz yerle teması. Hepsinin farkına varın. Şimdi kendinizi çok rahat bir gevşeme haline bırakabileceğinizin farkına varın. Bu anda gitmeniz gereken bir yer ya da yapmanız gereken bir şey yok. Yalnızca buradasınız. Şimdi ve burada. Eğer henüz yapmadıysanız gözlerinizi kapayabilirsiniz. Oturduğunuz yere güzelce yerleşmiş bedeninizin temasını hissedin. Sırtınızın arkalığa temasını ve ayaklarınızın yere temasını. Dizlerinizin üzerine yerleştirdiğiniz ellerinizin temasını da hissedebilirsiniz. Artık kendinizi bırakıp soluk alıp verişinizin farkına varın. Şimdi çok sayıda yavaş ve derin soluklar alıp verin. Havayı derin derin içinize çekerek ciğerlerinizi doldurun. Birkaç saniye ciğerlerinizde tutun, sonra yavaşça dışarı verin. Yeniden derin bir soluk alarak ciğerlerinizde havayı tutun. Sonra yavaşça dışarı verin. Soluk aldığınızda burun deliklerinizdeki hisse dikkatinizi verin. Soluk verirken dudaklarınızı okşayan havayı hissedin. Derin derin soluk almaya devam edin. Havayı birkaç saniye ciğerlerinizde tutun, sonra yavaşça dışarı verin. Şimdi daha da gevşeyip rahatladınız ve bu hoş gevşemenin sizi sardığını hissederken giderek bütün yüz kaslarınızın rahatlamakta olduğunu hissetmeye başlıyorsunuz. Çok hoş bir rahatlama hissi bütün yüzünüzü geçip aşağıya doğru iniyor. Çene kaslarınıza, ağzınızın çevresine, boynunuzdan geçip aşağıya yönelen bir rahatlama bu.
Omuzlarınıza, kollarınıza iniyor. Kendinizi giderek daha rahatlamış hissediyorsunuz. Şimdi sırtınızda ve omurganızda çok hoş bir gevşeme hissediliyor. Kalçalarınıza kadar iniyor. Uyluklarınıza, dizlerinize ve şimdi kendinizi daha da gevşemiş ve rahatlamış hissediyorsunuz. Bu rahatlama anından yararlanırken de bol ışıklı ve çok güzel çiçeklerle, çok çeşitli bitkilerle, ağaçlarla dolu muhteşem bir bahçe hayal edebilirsiniz. İstediğiniz her şey orada var. Sevdiğiniz bütün bitkileri görebiliyorsunuz. Bu muhteşem bahçede güzel taşlar da var. Kenarları çiçeklerle süslü yürüme yolları ve akan suyun sesini duyabiliyorsunuz. Belki bir ırmak, belki de bir pınar. Hayal gücünüzü serbest bırakın ve içinde bütün sevdiğiniz bitkilerin olduğu kendi bahçenizi yaratın. Ve bulunduğunuz yerde, bu muhteşem bahçede orada olun ve sizin o ana kadar fark etmediğiniz bir çocuk görüyorsunuz. Bu çocuğa bakıyorsunuz ve şimdi onu tanıyorsunuz. Bu sizin içinizdeki çocuk. Onu görüyorsunuz. Bedenini görüyorsunuz, yüzünü. Onu bahçeye girerken görebiliyorsunuz. Orayı keşfederken. Bir ağacın önünde duruyor, ona dokunuyor, sonra ilerlemeye devam ediyor ve bir çiçeğin önünde duruyor. Ona yaklaşıyor, belki onu koklamayı istiyor ya da taç yapraklarının renklerini seyretmeyi, dokusunu, belki yalnızca onu okşamayı istiyor. Gördüğü her şeye hayran kalıyor ve kendini özgür ve güvende hissettiği bu güzel bahçede geziniyor. Ona size yaklaşmayı isteyip istemediğini ve bir şeye ihtiyacı olup olmadığını sorabilirsiniz. Ona yardım etmek için orada olduğunuzu ve onunla ilgileneceğinizi söyleyebilirsiniz. Onun içine atıp gizlediği anıları var ve bunlar çok sayıda duyguya ve acıya neden oluyorlar. Bu nedenle ona onu sevdiğinizi ve şu andan itibaren yanında olacağınızı söyleyin. Sevilmeye ve birinin ona güven vermesine çok ihtiyacı var. Belki şu anda sizin onu kollarınıza almanızı istiyor.
Bunu ona sorun. Eğer öyleyse o zaman ona sarılın. Size duyduğu güveni, sizde bulduğu teselliyi bedeninizde hissedin. Sonra eğer istiyorsa onu bırakın, bahçeyi keşfetmeye devam etsin. Eğer istiyorsa elinden tutarak ona eşlik edebilirsiniz. İçinizdeki çocuğu her zaman tamamen güvende olacağı bu bahçede bulabileceğinizi şimdi anlıyorsunuz. Bu bahçe gevşemeniz gerektiğinde her zaman hazır olacak. Geçmiş duygularınızı yeniden bulmanız, tanımanız ve kabul etmeniz için hazır. İçinizdeki çocukla buluşabileceğiniz ve ona sevdiğinizi hatırlatabileceğiniz yer burası. Böylece gelişecek ve yavaş yavaş hep olduğu gibi ışıktan saf bir çocuk haline gelecek. Şimdi yavaş yavaş kademeli olarak kendi ritminiz doğrultusunda geri gelebilir, oturduğunuz yere dönebilirsiniz. Artık bu meditasyon için seçmiş olduğunuz yerdesiniz.